Kartal'da iddiaya göre maddi nedenlerden dolayı anlaşmazlık yaşayan çift işte bu evde bir süre tartışmaya başladı. Ardından kadın öfkesine yenik düştü. Mutfaktan aldığı bıçakla kocasını bıçakladı. Kadın kocasını bıçakladıktan sonra ise taksi durağını aradı. "Kocam hasta, hastaneye götürmemiz gerekiyor" dedi. Ancak taksici gördüğü manzara karşısında 112'yi aradı. Ve ne yazık ki Emre Erim hayatını işte bu evde kaybetti.
Böyle tüylerim diken diken oldu. Yazık günah yani. Öfkelendin mi? Çık dışarı. Öfken dinince yine eve gelirsin yani. Tabii ki çok kötü, insan haberleri dinliyor.
Üzücü.
Aileler yok oluyor yani, yazık günah. Günah, bir anda mı dünyaya geleceğiz? Veren canı Allah alsın yani. Çok çok kötü. Ben çok etkilendim. Ağladık, sızladık ama yapacak bir şey yok. Baksana kapıları açık, camları açık, çamaşırları balkonda kaç gündür beri. Kötü bir şey. Allah kimseye yaşatmasın.
Sadece ondan bundan duydum da cinayet olmuş. İyi birisi olarak biliyordum. Ara sıra süt alıyorlardı. Gayet mutlu görüyordum.
İyi, sizin müşteriniz de iyilerdi.
Evet, müşteri de iyilerdi yani. Ama üzüldüm.
Bekler miydiniz kadının böyle bir şey yapmasını?
Hayır. İkisinden de beklemez. Ama üzüldük.